Herkese merhabalar, ben Murat Çamoğlu. Bu videomuzda Facebook kapanmayan hesap nasıl açılır? Açılan Facebook hesabının kısa bir süre sonra kapanması nasıl engellenir? Facebook hesabının kapanmaması için neler yapmak gerekir gibi sorularınızın cevaplarını buluyor olacaksınız. Bu videoyu iki ayrı başlık altında incelemenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Birincisi, daha Facebook hesabı açarken hesabın kapanmasını nasıl aşabiliriz? İkincisi ise Facebook hesabını açtıktan 1-2 saat ya da bir gün sonra kapanmasını nasıl engelleyebiliriz gibi iki başlık altında inceleyeceğiz. Birincisiyle başlayalım. Daha Facebook hesabı açarken hesabın kapanmaması için neler yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar isterseniz videoyu kaydedin, isterseniz işte takibi alın, daha sonra tekrar izleyin. Ama ilk yapmanız gereken şey telefonunuzu bir kere kapatıp açın. Nedendir bilmiyorum. Birkaç tane hesap açtıktan sonra telefonunuzu eğer kapatıp açmazsanız tekrar hesap açmanıza Facebook izin vermiyor. Şimdi telefonunuzu bir kere kapatıp açtıktan sonra ben sürekli bu işlemi yaparken kullandığım bir tane tarayıcı var. Size de onu tavsiye ederim. Via Web tarayıcı. Bunu indirirseniz daha sonra yani ikinci bir Facebook hesabı ya da üçüncü bir Facebook hesabı açarken tarayıcının geçmişini silmek konusunda çok daha rahat hareket edeceksiniz. Çok daha kolay bir şekilde tarayıcının geçmişini sileceksiniz. Şimdi Facebook hesabınızı, yani bu tarayıcıyı indirdikten sonra ilk defa Facebook hesabı açacağınızı düşünerek hesabı açmaya başlıyorum. İkinci hesap, üçüncü hesap açımında yapmanız gereken şeyleri de şu anda gösteriyorum. Şimdi ikinci bir hesap açacaksınız. İlk önce IP adresinizi değiştirmeniz gerekiyor. Onu da nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Birinci hesabın kalıntılarını da browser'ın ayarlar bölümünden, genel ve veriyi temizle bölümünden bütün hepsi işaretli olacak şekilde temizlemeniz gerekiyor. Bu şekilde hesap açarken telefonunuza kayıt olmuş olan çerezler de gitmiş olacak. Bir sonraki hesap açılışında problem yaşamayacaksınız. Peki IP'yi nasıl değiştireceksiniz? Onu da gösterelim. Zaten Facebook hesabı açarken kesinlikle ve kesinlikle Wi-Fi kullanmayacaksınız. Çünkü birçok kişi sabit IP'li internet kullandığından dolayı Wi-Fi üzerinden hesap açmaya kalktığınızda her seferinde, her seferinde hesabınız engellenecek ve açamayacaksınız. Wi-Fi'mizi kapatıyoruz ve mobil verimizi açarak Facebook hesap açma işlemine başlıyoruz. İlk yapacağımız şey bir mail adresi almak. Siz hangi mail adresini kullanırsınız bilmiyorum ama şu 5 dakika 10 dakika gibi mail adreslerini almaya çalışmayın. Onların bazılarında hesabı açabilirsiniz, bazılarında açamazsınız. Ben Proton Mail üzerinden bir mail adresi alacağım ve ondan sonra Facebook hesabımızı açacağız.
Protonmail.com adresine giriyorum. Şuradan ücretsiz bölümünden hesap oluşturmaya başlıyorum. Adımı doğru bir şekilde vereceğim. Soyad ise doğru bir şekilde vermeyeceğim. Şimdi burada tekrar bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Facebook hesabı açarken şifre gerçekten çok önemli. Şifrenizi sürekli aynı şekilde verirseniz birkaç denemeden sonra yine hesap açamayacaksınız. Birincisi, her hesap oluşturduğunuzda farklı bir şifre, farklı bir kombinasyon mutlaka deneyin. Şifreyi oluştururken de hem harf, hem rakam, hem de karakter mutlaka kullanmaya özen gösterin. Ben şimdi şifreyi oluşturacağım. Nasıl oluşturduğumu göreceksiniz. Siz buna benzer farklı kombinasyonlarda, farklı şekillerde kendinize şifre atayabilirsiniz. Şöyle bir şifre oluşturdum. Bunun hepsini kopyalıyorum. Biraz sonra kullanacağım. Sizler de farklı şekillerde oluşturabilirsiniz şifreyi. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Ücretsiz planı seçiyoruz. Doğrulama bölümünü geçiyoruz ve hesabımızı oluşturuyor. Şimdi birkaç tane soru soracak bize. Bu soruların hepsine next next deyip geçeceğiz. Sadece şu son bölümde alttaki bölüme tıklarsanız direkt hesaba girmiş olacaksınız. Gelelim şimdi Facebook hesabını oluşturmaya. Yeni hesap diyoruz. İsim soyad giriyoruz. Bir doğum tarihi seçiyoruz kendimize. Ve e-posta yoluyla kaydoldan oluşturduğumuz mail adresini yazıyoruz. Ve biraz önce kaydetmiş olduğum şifreyi buraya giriyorum arkadaşlar. Kaydol diyoruz.
Ve gördüğünüz üzere hesap açıldı. Şimdi önce şunun bir onay işlemini yapalım. Bu arada ikinci bir hesabı açacaksanız tekrar söyleyeyim. Hani bu hesabı açtık. Ben ikinci bir hesapta açacağım ki bu hesabı açtıktan sonra yapmanız gereken yine birkaç şey var. Onları da size bildireceğim. İkinci hesabı açacaksınız. Yapmanız gereken şey şu olacak. Önce şu hesabı bir onaylayalım. Birincisi, tarayıcınızın alt tarafta açılan sekmelerini hepsini kapatmak. İkincisi, tarayıcınızın ayarlarından genel veriyi temizle demek. Bu durumda tarayıcınız gene sıfır yüklenmiş gibi tertemiz oldu. Üçüncüsü ise mobil verinizi kapatıp Wi-Fi'ye geçin. Birkaç dakika bekleyin. Birkaç dakika sonra Wi-Fi'yi kapatıp tekrar mobil veriye geçerek hesabınızı oluşturmaya başlayın. Birkaç denemeden sonra hesap açamayacaksınız. Yani 3-4 tane hesap açtıktan sonra hesap açamayacaksınız. Hesap açamamaya başladığınız zaman da telefonunuzu bir kere kapatıp açın. Ondan sonra tekrar hesap açma işleminize devam edebilirsiniz. Şimdi ilk işlemimizi gerçekleştirdik. Daha hesap açılırken kapanan hesabı nasıl aşabileceğimizi öğrenmiş olduk. Peki bundan sonra Facebook hesabının birkaç saat içerisinde ya da bir iki gün içerisinde kapanmamasını nasıl engelleriz? Bunu araştıracağız. İlk yapmanız gereken şey arkadaşlar, bir tane profil resmi yüklemek. Ne yüklerseniz yükleyin. Kendiniz ister bir manzara resmi koyun, isterseniz kendi resminizi koyun, isterseniz afaki bir resim koyun. Ama mutlaka ve mutlaka bir profil resmi yükleyin. Buradan sonra yapmanız gereken şey ise mutlaka en az 3 tane gönderi paylaşın. Ne olabilir? Yine biraz önce söylediğim gibi bir manzara resmi olabilir. Ya da kendi çektiğiniz afaki bir resim olabilir. Veya ne bileyim özlü sözdür, güzel sözlerdir. Şunlar bunlar olabilir ama 3 tane mutlaka ve mutlaka gönderi paylaşın. Ve en azından hani Facebook'un sizi çok sahte olarak algılamaması için en azından memleketinizi ve yaşadığınız şehir bilgilerini Facebook'a girin. Buradan sonra hiçbir sorun kalmıyor ve her şey tamamen kullanmaya dayalı. Ancak yapmanız gereken şey şu. Şimdi hesap açılırken hemen herkes arkadaş eklemeye başlıyor. İşte ne bileyim gruplarda, sayfalarda paylaşım yapmaya başlıyor ve bir saat sonra bu hesap kapanıyor. Kesinlikle ve kesinlikle bir saat boyunca hesabınıza dokunmayın. Yani ne bir arkadaş ekleyin, ne bir grupta ne de bir sayfada paylaşım yapın. Hele hele reklam hiç yapmayın. Kesinlikle ve kesinlikle eğer ki bir saat içerisinde bunları yapmaya başlarsanız bir saatin sonunda hesabınız kapanacaktır. Ne yapacaksınız? En az bir saat bekleyeceksiniz ki tavsiyem benim esas bir gündür.
En az bir saat bekleyeceksiniz. Her bir saat sonra diyelim ki herhangi bir sayfada bir paylaşım yaptınız ve bu paylaşımdan sonra en az 10-15 dakika daha beklemeniz gerekiyor. Eğer ki 3-4 dakika sonra tekrar başka bir sayfada bir paylaşım yaparsanız botlar sizi algılayacaktır ve gene hesabınız kısa bir süre içerisinde kapanacaktır. En az 10-15 dakika bekledikten sonra tekrar bir paylaşım yapabilirsiniz. Yalnız yapılan paylaşımların reklam, resim ya da artı 18 içerikli kesinlikle ve kesinlikle olmaması gerekiyor. Bu şekilde birkaç gün devam ettikten sonra her 10 dakikada bir ikinci paylaşımı yapabilirsiniz. Bakın birkaç gün sonra 10 dakikada bir ikinci paylaşımı yapabilirsiniz. Gene aradan birkaç gün geçtikten sonra, yani toplamda bir 5-6 gün olduktan sonra her 10 dakikada üçüncü paylaşımı yapabilirsiniz. Eğer ki bu şekilde hesabınızı ortalama bir ay boyunca aktif olarak tutabilirsiniz. Artık gerisi çok kolay oluyor. 3 paylaşım yapın, 4 paylaşım yapın, 5 paylaşım yapın, 10 dakikada yapın, 5 dakikada yapın, 7 dakikada yapın. Hesabınız kolay kolay kapanmıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda anlattığım şeylerle ilgili eğer ki bir soru sorarsanız yorum bölümünden cevaplamayacağımı şimdiden söylemek isterim ki çünkü yorum bölümünden cevap vermek benim işlerimin gerçekten aksamasına sebep oluyor. Sadece videoda bahsetmediğim bir şey ile ilgili bir sorunuz olursa bunları cevap vereceğim. Teşekkür ederim. Hepinize hayırlı, mutlu günler dilerim.